Için çok yüksek sesle söylemeyelim, insanları rahatsız etmeyelim, olur mu?
Are you okay? Okay. Are you okay?
Peki.
Okay. Are you okay?
O. Haydi başlayalım.
Okay.
Okulumu pek çok, pek çok severim. Ayrı kalınca hemen özlerim. Okumayı, yazmayı öğretir bana. Sevgiyi, saygıyı öğretir bana. Okumayı, yazmayı öğretir bana. Sevgiyi, saygıyı öğretir bana. Hani çok sevdiğiniz bir şarkı daha var. Heya. Onu da söyleyelim, olur mu? Hadi bakalım. Okula başladık. Heya, okula başladık. Okula başladık. Heya, okula başladık. Sevgili öğretmenim, günaydın size. Sevgili arkadaşlar, günaydın size. Okula başladık. Heya, okula başladık. Okula başladık. Heya, okula başladık. Derslerimiz çok güzel, çalışmak güzel. Resim yapmak çok güzel, oynamak güzel. Okula başladık, heya, okula başladık. Okula başladık, heya, okula başladık. Harikasınız. Son bir şarkı daha var. Bunu çok keyifle söylüyorsunuz. Hepinizin bir sesini duyayım ama, olur mu? Hadi bakalım. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz.
Yaşasın okulumuz.
Harikasınız.
Evet, okulumuz neydi? School. O zaman ne diyoruz? I love school. One, two, three.
I love school.
One, two, three.
I love school.
One, two, three.
I love school.
Peki müdürümüze bir ismini soralım hep beraber. What's your name? One, two, three.
What's your name?
One, two, three.
What's your name?
Yes, what's your name, sir?
My name is Osman Dalkılıç.
Evet, his name is Dalkılıç. What's his name?
Dalkılıç.
What's his name?
Teşekkür ederim.
Evet, bir teşekkür ediyoruz. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Hep beraber thank you.
One, two, three.
Thank you.
One, two, three.
Thank you.
Not at all.
You're welcome.
Ben Dede.
They say no, not at all. You're welcome.
Dede, adı çok güzel.
Güzel değil mi? Senin adın ne?
What's your name?
I am. Ama benim
Kerem değil mi?
Kerem.
adım Dodo.
What's your name?
Kerem.
I am Kerem.
Kerem. I am Furkan.
Kerem ne gibi?
I am Ben geldim.
Bak dediler.
Evet.
Sorry. <laughs> Zor formata şimdiden alıştırıyorlar
Ne diyorsunuz? Ne
Yok yok.
başkanım.
Eyvallah.
Yapacak bir şey yok.
diyorsunuz?
Çok teşekkür ederim.
Ne diyorsunuz?
Tamam. Şimdi ellerimizi kollarımızı
Peki. Bir de
Evet, bir
bağlayalım.
şöyle yapayım mı çocuklar?
flower.
Aa, orada bir sürpriz mi var bizim için?
Bakın burada minik minik şekerlerimiz var. Buradan şeker alabilirsiniz.
Peki ben dağıtayım. Hayır, öyle kalkmayalım.
Sit down.
İstemez misin tatlım peki?
Ben şimdi
Alabilirsin.
Evet, do you want sweetie? Evet, şekeri seviyor muyuz? Do you want candy?
Al tatlım.
Yes, I like diyoruz. Do you like?
Yes, I like.
Yes, I like.
Yes, I like.
Hızlı hızlı alalım.
Ben yemem.
Haydi.
Okay.
Al. Yemek istemiyorsan alma peki.
Evet, şekerlerimiz için bir teşekkür edelim hep beraber.
Thank you. Ben yemem.
Thank you.
Ben şeker sevmem ben.
One, two, three.
Thank you.
Thank you.
Al bakalım.
Sen, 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 sen,
Haydi.
Kurumumuzda yaklaşık elli eğitim öğrencimiz var. dört yaş ekibimiz var, üç yaş ekibimiz de var.
Peki. Peki. Yemek istemiyorsan olabilir.
Derslerimiz İngilizce, Türkçe olarak beraber gidiyor.
Tabii ki genelde söylüyorum.
Evet, minik ayaklar kreşte.
Tamam.
Biz de projenin çocuklar.
Öğretmenim, ben buraya Müdür.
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 Ama ne diyoruz biz buraya? Sevgili öğretmenim, ne binasına geldik? Biz nereyi ziyarete geldik? Who is visiting our
Derince Belediyesi.
Derince Belediyesi. Evet, belediyenin İngilizcesini öğretmenimizle tekrar edelim mi?
Derin. Hoppa.
Evet, öğretmenim.
Derince Belediyesi.
Municipality. Ve belediye başkanımız ne? Mayor. Ne diyormuşuz biz?
Maya.
Mayor.
Hep beraber.
One, two, three.
Maya. Maya.
One, two, three.
Maya.
Okay. Do you like this building? Binayı sevdiniz mi arkadaşlar?
Evet.
Yes, I like. Do you like?
Yes, I like.
Yes, I like. Duymak istiyorum. I wanna hear your voices. Do you like?
Yes, I like.
Yes, I like. Hep beraber yes, I like.
Yes, I like.
One, two, three.
Yes, I like.
Yes, I like.
Do you like?
Yes, I
Yes, I like.
I like.
like.
Evet, seviyoruz derken ne diyoruz? I like.
I like.
One, two, three.
I like.
One, two, three.
I like.
Who is he? Peki neydi? Beyefendi kimdi? Who is he?
Bakırık. Bakırık.
Dal Kılıç. Evet, Mayor.
Harika.
One, two, three. Mayor.
Bakırık.
Okay, thank you.
Güzelmiş.
Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Birimlerimizi tanıtabilir miyiz?
Evet, çok güzel. Tabii ki. Şimdi genel anlamda şu anda ne yapıyoruz biz? Belediye başkanımızın yanında üç başkan yardımcısı arkadaş olarak çalışıyoruz.
Biraz sesleşin. Evet, listen, dinliyoruz. Bir flower oluyoruz önce. Yes, the first everybody bir flower.
Hadi bakalım.
Benim.
Listen to him. Evet, şimdi belediyemiz hakkında bize bilgiler veriyor. Evet.
Biz ne yapıyoruz belediye olarak?
İyi.
Üç bölümde, üç ana bölümde hizmet veriyoruz. Birinci bölümden sorumlu olan başkan yardımcısı amcamız Osman Ergin. O fen işleri, park bahçeler, çevre koruma ve temizlik işlerine bakıyor.
Finish.
İkinci bölümde sosyal işler, mali işler ve zabıta var. Orada Nurettin amcamız var. O şu an yurt dışında. Normalde eğer orada burada olsaydı sizinle ilgilenecek olan başkan yardımcısı o olacaktı. Çünkü bu şeylere o bakıyor, bu faaliyetlere. Nurettin Bey, o da şimdi Bosna'da. İmar, yapı kontrol ve diğer e, teknik birimlere de merkezde ben bakıyorum amcalar. Üç ana bölümde belediyemiz böyle. Biz ne yapıyoruz? Genel anlamda sizin gördüğünüz yolları, suları, binaları, bunların izinlerini, zabıta işlemlerini, kontrol ve güvenlikle ilgili işlemleri biz yapıyoruz.
Ay ben şekeri yoktu. Şeker şeker.
Evet, siz ülkenizi seviyor musunuz?
Evet.
Yes, I like. Do you like your country?
Yes, I love.
Do you like your country?
Yes, I love.
Yes, I like. Okay, so, so nice.
Ben bir daha
Okay. Evet, şimdi teşekkür ediyoruz. Say thank you.
Yes, I do.
Okay.
Ben çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür